Haftayı güzel kapatalım dedik. Çok değerli konuklarımız var. Haliç Üniversitemizin genç, dinamik, öğrenci dostu, öğrenciye yakın mütevelli heyeti başkanı Sayın Avukat Mansur Topçuoğlu hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Ve haftanın hani güzelliği diyelim, haftanın sürprizi diyelim, öğrencilere yakın diyelim, öğrencilere gelecek sağlayan diyelim.
Sürprizi.
Haliç Üniversitesi'nin öğretim üyesi, öğretim görevlisi Sayın Sinan Çetin de bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Güldünüz, neye güldünüz?
Ben öğretim görevlisi miyim?
<laughs>
Yeni öğrendi.
Bir de e, Sinan Çetin'in bizim programa bir musallatlığı var. <laughs> Bu üçüncü çıkışı. Bak, bak <laughs> bayılıyor bizim programa.
Bayılıyorum buraya gelmeye.
Nerede bakıyor reytingleri düşmeye başlıyor. Hemen doğru tercihe e, geliyor. Ondan sonra bir toparlanıyor.
Ama doğru tercihin nerede olduğunu biliyor.
<laughs> Doğru tercih. Peki Sinan neler yapacaksın üniversitede?
Şimdi Sadık, ben aslında yani eğitime karşı biriyim. <laughs> Yani
Yayın bitti, gidiyoruz.
Öyle öyle bir şey vardı değil mi? Evet.
<laughs> hani eğitimin aslında sadece öğrenmek isteyenin öğrenebildiğine inanıyorum. Çünkü insanlara zorla bir şey eğitilebileceğine falan inanmıyorum. Yani meraksız bir adama, merak etmeyen bir adama kimsenin bir şey öğretme yeteneği olduğunu da zannetmiyorum. Ve aslında dünyadaki her türlü teorik bilgiden aşağı yukarı nefret ettiğim için teoriden, e, pratik e, benim için hayat e, ve eğitim sadece yapıldığı zaman öğrenilen bir şeydir. Yani bir doktor ameliyat yapmayı yapmıyorsa ameliyatla ilgili ne okuyorsa okusun, beni ilgilendirmiyor.
Ama ikisinin bir arada bulunması
Tabii. Ama yani mesela film okullarında benim aslında bu eğitim işine girmemin nedeni birkaç film okuluna gittim ve orada gördüğüm eğitimden o kadar nefret ettim ki kendim okul açmak istedim. Yani o kadar yani saçma sapan şeyler öğretiyorlar ki çocuklara. <clears throat> Yani sinemadan nefret edip sinema okulu okuyorlar ve sinema e, mezunu oluyorlar ve e, tiksiniyorlar. Yani bu meslekten tiksinerek mezun oluyorlar. Halbuki bu benim bildiğim kadarıyla ben yirmi otuz yıldır kameranın arkasında sürünüyorum. E, çok sevdiğim için süründüm ve nefret eden bir adamın sinema yapması imkansız. Eğitim sürecinden, evet.
bu her şey için geçerli zaten. Bir de rektör danışmanı sıfatınız var üniversite.
Ben öyle bir de danışman mıyım?
Bayağı bir sıfatlar yüklenmiş yani.
Ya ben daha mühim bir şey zannediyordum. <laughs>
Peki rektör ne danışacak Sinan?
Bilmiyorum, rektör bana danıştığını hiç görmedim. Arada bir danış. <laughs>
Çok güzel. Yani dersler de bu şekilde olacak herhalde değil mi?
Bu kadar zevkli oluyor.
Vallahi ben ne...
Bu kadar zevkli olacak. Ama yani bu gülen yüzün altında bir ciddiyet de var yani, işin şakası da yok herhalde.
Vallahi biz çok sertiz yani. <laughs> Yani çok...
<laughs> Zaten işin ciddiyetine bunun olması. Ama Haliç Üniversitesi kurulduğundan beri hep böyle hani piyasadaki, sanayideki e, şeyleri, işi bilen kişileri hep üniversiteye adapte etti. Bu çok güzel değil mi?
Evet, evet, doğru. Bu zaten biliyorsunuz sevgili Sadık Gültekin bizim aynı zamanda misyonumuz. Biz sadece hep söylüyorum, konuştuğumuz zaman da bu, bu konularda biliyorsunuz ortak şeyler söylüyoruz.
Amacımız bizim bir bölümden diploma vermek değil insanlara, gençlere. Biz işte mutfağından gelecek, Sinan Çetin öğretecek. Diyecek ki sinema böyle çekilir kardeşim. Yani sadece kitapta yazmıyor bu. Dolayısıyla biz insanları hayata gerçek anlamda hazırlayabilmek için Sinan Çetin gibi değerlerin olması lazım. O nedenle de kendisi sağ olsun bu konuda bize çok katkı sağladı ve çok başarılı bir işler yapacağımızı biliyorum ve yapıyoruz zaten şu an.
Sizin daha önce bir tıp macerası da vardı galiba, değil mi? Daha önceki programlara hani geldiniz ya bir sürü, oradan aklımda kalmış. on yıl öncesinden falan var mıydı, değil mi? Yanlış değil herhalde.
Öyle oldu. Ben bir okul kurma deneyine girdim. Fakat o deneyde o kadar kalabalıktı ki hayatım. Şimdi birazcık daha sakinleştim falan.
Daha sakinleşti.
Ve bir de seviyorum öğrencileri. Yani öğren, öğrencilerle zaman geçirmeyi. Çünkü yani genç kalmaya yemin ettim ben. Yani ne kadar, evet, yani o yüzden gençlerle beraber film çekmek, beraber işte ne biliyorsam, pek bir şey bilmiyorum bu arada.
Yani gençlerle bir arada öyle olur tabii.
Ama ne biliyorsam paylaşmak.
Aslında aslında o sorumluluğunuz var.
Evet.
O deneyim. Siz e, üniversiteyi hani kazandığınızda bir tıbbı kazan...
Ha evet.
Ben onu söylüyorum.
Ha ben tıp kazandım. <laughs> Evet. Şimdi en yüksek en yüksek puan tıptı.
Ben daha iyi hatırlıyorum.
Evet doğru. Sonra ecza, eczacılığa geçtim. Yani eczane açarım, oradan para kazanır, fotoğraf makinesi alırım falan. <laughs> Çok saçma.
Sonra sinemaya girelim. <laughs>
Sonra fark ettim ki aslında fotoğraf makinesi almak için yani eczane açmama gerek yok. Direkt makineyi alabilirim. <laughs>
<laughs>
Ama bu bile çok güzel bir deneyim değil mi ya?
Sonra beni yani
Çok iyiymiş.
Kesinlikle evet.
Bunu öğrencilere, gençlere vermek lazım.
ay beni şimdi okulda gösteriyorlardı bak şu salak var ya, en yüksek tıptan en aşağı sanatta yirmi beşinci.
Estağfurullah. Aile ne dedi peki bu arada? Yani ailenin muhakkak bir şey demesi lazım.
Hiç ya rahmetli babam o yıllarda öldü. Beni yani nur içinde yatsın, cennette hala eczacı olarak biliyor <laughs> olabilir yani. Bilmedi ben yönetmen oldum falan.
Aslında yani böyle e, şahıslara üniversiteye adapte etmek motivasyonu da yükselten bir olaydır. Yani şimdi Sinan Çetin yanında, karşında. E şimdi o yaşayan bir efsane. Dolayısıyla hani benim de kendime bir çeki düzen vermem lazım. Benim de o şeye, havaya girmem lazım. Öyle değil mi?
Gerçekten, gerçekten öyle. Zaten burada da gördük. Yani Sinan Çetin'in konuşması bile önemli olan kendi e, yakaladığı, kendi o duayen olduğu konudaki şeylerini gençlere aktarmak.
Dinamizmi, değil mi?
Zaten eğitimde amacı bu değil mi? Biz niçin buradayız değil mi?
Peki hani sinema, televizyon böyle ya da reklamcılık böyle, diyelim ki işte halkla ilişkiler böyle, ama bir de hani ağır olan dersler var. İşte bilgisayar mühendisliği gibi, endüstri mühendisliği gibi, iktisat gibi.
Tabii ki, tabii. Evet.
Peki oradaki hocalar nasıl?
Oradaki hocalar zaten çok iyi ama ben aslında buradan hareketle bir şey söyleyeceğim. Gençlerin bence Sinan Çetin'in biraz önce söylediği şeyden çok önemli bir şey çıkartması lazım. O da ne? Eğer fotoğraf makinesi almak istiyorsan eczacılık okumana gerek yok. O yüzden ne istediğini bilecek gençler. Ne okumak istiyorsun? Sen ne olmak istiyorsun? Hayalin ne? Hedefin ne? Eğer hayalin eczacı olmaksa O zaman gidip sinemada okumana gerek yok.
Çok doğru bir şey söylüyor. Bizim zamanımızda ne sinema okulu vardı. Şimdi herhalde bir, birkaç tane var. Ne iletişim fakülteleri vardı. Ne radyo, televizyon, ne broadcast falan bir şey. Hiçbir şey yoktu.
Yoktu tabii ki.
Yani <clears throat> o yüzden ben babama rejisör olacağım deyince babam uzun uzun bakıyordu suratıma. Tam ne olduğunu anlamıyordu yani. Ne oğlum diyordu. Rejisör baba işte bu sör müsün yani? Reji misin, sör müsün? <laughs>
Ama bir de Sinan Çetin gibi değerleri şey gibi düşünmemek lazım. Sadece sinema değil. Çünkü bir deneyim aynı zamanda, bir girişim var. Ve gençlere hayata, değil mi?
Şimdi oraya geleceğim.
Evet.
Şimdi Sinan'ın şu oturuşunda bile bir özgüven var.
Evet.
Şimdi konuyu çağırıyorsunuz, hani diken üstünde oturuyor böyle. Evet. Bir şey desen düşecek. Şimdi Sinan rahat.
Aynen öyle.
Yani bir özgüveni var. Aslında bizim üniversitede hani dersler unutulur, konular unutulur, notlar geçilir. Ama şu özgüveni kazandırmak lazım öğrenciler.
Ya özgüvenli mi oturuyorum?
E, e, eksik olan bu. Şimdi bunun için ne dersin? Bu nasıl elde ediliyor?
Valla benim hayatta bildiğim tek şey var. Yani işini iyi, üç kelime o kadar önemli ki. Bir işi iyi yapıyorsan hayat sana gereken ödülü veriyor. İşini iyi yapamıyorsan, yani bir iş yapacaksın. Dünyada mutluluğun tanımı var. Yani hayatta bir amacın olacak. Bu amaca ulaşmak için çalışacaksın. Ulaştığın anda mutlu olacaksın. Şimdi mutluluk böyle havadan armut ağzına düşmüyor. O yüzden bir iş yapman lazım. Bu o eğitim denen şey işin hizmetinde olması lazım. Yani sanatın, bilimin,
Biz buna daha akademik dille e, üniversite sanayi işbirliği diyoruz. <laughs> Aslında bu, bu, bu bence bu kadar iyi tanımlanır.
yani bir iş yapmıyorsan okula niye gidiyorsun ki? Hani okul, okul dediğin şeyin sana yaptığın işe bir katkı sağlaması lazım.
Şimdi kilit noktası şu. Senin karşına iki tane öğrenci çıkarsak. Haliç'ten veya başka yerden.
Başka yerden olamaz. Haliç'ten. Haliç Üniversitesi.
<laughs> Haliç'ten, tamam. Şimdi bir tanesi notları mükemmel, vizeleri tam, ondan tam hani böyle e, mükemmel bir öğrenci. Ama silik. Sadece ders çalışmış. Bir tanesi de idare ediyor. Bazen kalıyor, bazen geçiyor filan. Fakat hani denir ya, kırk kralla barışık. Her yere girer, çıkar, özgüveni var ayaklarının üstünde. Sinan ne der?
Valla ben hayatta problemler karşısında teorik olarak durup kalan insanlardan değilim. Yani problemin etrafında yılan gibi dolaşıp zekayla problemi çözmek, çözmese bile önemli değil. Amaca doğru Güzel. İlerlemesi lazım. Problem belki de arkada kalacak, belki de problem bile değilmiş. Yani bir problemle karşılaşıp da orada durursan bir film çekmek bir milyon problem çözmek demek.
Aynen.
Veya bir iş yapmak, yani ne bileyim.
Kesinlikle.
O yüzden problemler karşısında teorik olarak takılıp kalan insan tipi değilim ben. Yani onlardan yana değilim. Eğitimin o yüzden hayat hayata yüzü dönük olması lazım. Hayata yüzü dönük olmayan eğitimin sonunda eğitim eğitim için değildir yani.
Peki, üniversitede öğrenen bir süreç aslında.
<laughs>
Orada da eksikler var, yanlışlar var. Gördüğün kadarıyla Haliç'te neler artı neler eksi? Ha, şimdi buyurun.
Artı tam karşısında.
Şimdi Haliç, Yani ben aslında Haliç'le ilgili çok bir şey söyleyecek durumda değilim. Çünkü Mansur'u çok sevdim. Süper bir adam. Ve gençlik enerjisi var ve o adamın yapacağı üniversite mutlaka iyidir diye düşünüyorum.
Onun altına imza atarım diyorsun.
Atarım çünkü yani adama güvendim ve iyi bir adam yani görüyorum çünkü kafası, çalışma biçimi, evet.
O ışığı aldım diyorsun.
Onun kurduğu üniversite iyidir diye düşünüyorum ve benim tek garantörüm de o. Zaten bence doğru olan da o. Yani kurumlar bireyler üzerinde yükselmesi lazım. Doğru düz bireyler yoksa zaten orada kurum da yoktur. Yani o yüzden
İşte burada aslında gençlerin mesaj var. Genç.
Peki üniversite, eğitim, akademi bir işletme midir? Bir hizmet sektörü müdür? Bir memnuniyet sektörü müdür?
Yani bakın, memnuniyet sektörü olması bence gerekiyor. Çünkü sonuçta siz insan odaklı bir iş yapıyorsunuz. Her şey insan. Hoca insan, öğrenci insan, yöneten insan ve ülkenin ihtiyacı olan şeyi yetiştiriyorsunuz. O da insan. Elbette ki bu bir memnuniyet kaynağı olması. Fakat burada şey çok önemli. Gençlerle gerçekten yeni bir Türkiye diyoruz ya, yeni Türkiye. Dolayısıyla gençlerle artık yeni Türkiye'nin yeni değerlerine göre iletişim kurmak lazım. Artık gençlerin ellerinde e, akıllı telefonlar, akıllı tabletler, şunlar bunlar sizi tanımasa bile bir dakika içerisinde hemen, değil mi? Anında Google'dan sizi kim olduğunuzu buluyor. Demek ki artık bilgiye çok kolay ulaşılabiliyor. O zaman bizim biraz yöntem de değiştirmemiz lazım. O nedenle biraz önce konuştuğumuz konuların üzerine ben sadece şunu koyabilirim. Gençlere bir kere fırsat tanımalıyız. Bu çok önemli. Çünkü gençlerin hayalleri var. Ve olması da lazım, onları teşvik etmeliyiz. Yine sizin biraz önce söylemiş olduğunuz bu güven olayında çok basit bir örnek vereyim. Ben mesela üniversiteye birinci girdim ama iki nokta sıfır yedi gibi bir e, dereceyle zar zor mezun oldum. Gerçi tabii çalışıyordum, başka şeyler vardı o ama çok önemli değil. Fakat başarılı olmak için illaki yüksek yüksek nota ihtiyaç yok. Ne istediğiyle ilgili bir şey. Eğer akademik kariyer yapmak istiyorsan elbette ki notların da yüksek olsun. Ama hayata hazırlanmak önemli.
<laughs> Özgüven, <laughs> özgüven dediyse artık Sinan etrafa el sallamaya başladı.
Öğrenciler geldi falan. Bir de burada şey çok önemli. Biraz önce akademik şeyi sordunuz. Ee, bugün şöyle bir bakıyordum ben belgelere. Bizim tam olarak yüzde doksan beş oranında akademik kadromuz tam zamanlı. Tam zamanlı bakın. Yani yarı zamanlı hocalardan ben hiç bahsetmiyorum bile.
Peki şimdi radyo, televizyon, sinema.
Evet.
Az önce hani programdan önce burada kendi aramızda da konuşurken sıkıntılı bir dal. Hani gidebileceğin kanal kaç tane? Ee, sinema sektöründe bir takım sıkıntılar var. Hani bunun için iyi bütçeler gerekiyor. Gençlere tavsiye eder misin gene de?
valla yani şimdi bu sinema dalında yani en yüksek mertebe starlık ve yönetmenlik olarak gözüküyor. Bence öyle değil. Artık teknoloji e, mesela iyi bir soundman'e, iyi bir sesçiye, iyi bir art direktöre, iyi bir set teknisyenine, iyi bir E, kameramana çok ihtiyaç var ve yüksek, yani şeyler de yükseldi. Yani ekonomik karşılıklar da yükseldi. O yüzden yani o, o, bu üniversite dediğimiz şey bence hayata hazırlama lafını e, çok abartıyoruz. Bence üniversite hayatın ta kendisi. Yani hayatı hazırlayacağım, ben biraz bekleyeyim falan, üniversiteyi okuyorum şimdi falan değil. Bence artık üniversiteyle hayat iç içe geçti. Hmm. Ve üniversitenin içerisinde sen bir yandan çalışmak zorundasın. Yani ben bir beş sene üniversitede yatayım, biraz kızlarla flört edeyim.
Ondan sonra başlayayım, yok öyle bir şey.
Yani biraz da böyle kafede dolaşayım falan, ondan sonra beş sene sonra ben hayata atılırım diyorsan, ben Haliç Üniversitesi'ne eğer o vizyonu e, görüyorum, yani ben ona getirebilirsem, biz bir yandan da meslektaş yetiştireceğiz. Yoksa beş sene sen burada şimdi otur sinema tarihi öğren, sonra biraz da işte kafede otur, sonra biraz kızlara bakarsın, sonra bir şeyler içeriz falan, o değil yani. Hayatın ta içinde olmak zorundasın ve bir yandan da meslek öğrenmek zorundasın. Yani Haliç Üniversitesi eğer bunu başarırsa, ki başaracağına inanıyorum, benim de burada e, katkım olacak. Çünkü endüstriye adam yetiştirmemiz lazım. Süper insanlar geliyorlar. Yani gençler gerçekten üniversitede öğrenmek değil mesele. Üniversitede yaşamak lazım. Yani üniversitede yaşa- yaşarken sete gitmek lazım. Broadcast'in içine girmek lazım.
Peki e, sizin dalda senin dikkatini çekecek bir öğrenci olabilmek için ne yapmak lazım?
Hiçbir şey, ben anlarım.
<laughs> Gözünden anlarım diyorsun.
Ben anlarım. Hiç kimse bir şey yapmasın. Hatta öyle göze girmeye çalışanlardan hiç hoşlanmam. Hemen onu da anlarım. Yani biz, ben mesela şu anda Aylin diye benim çok da güzel montajcı oldu. Sınıfın en sessiz kızıydı. Şu anda süper montajcı. Onu yani hayatımın en iyi hem de iyi arkadaşlarımdan oldu. Böyle sessiz sessiz dururken gördüm ki o kızda iş var.
Tabii bu arada bir şey daha eklemek zorundayım. Sadece sinema reklam olarak ya da Sinan Çetin gibi değerlerin, deneyimlerini, girişimlerini öğrencilere aktarmak, üniversite eşittir hayatı onlara yaşatmakla kalmıyoruz. Aynı zamanda sürekli eğitim merkezimizde e, gerçekten sektöre adam da yetiştireceğiz. Yetiştirmeye başladık. Bunlar çok önemli şeyler. Bu hedeflerimizden biri tabii ki. E, bunları da ben bir e, katkı olarak saklayayım.
Ya zaten bir şey söyleyeceğim Sadık. Sektöre yetişmiyorsan ne yapacaksın? Bu okulda okuyup da ne yapacaksın? <laughs> Yani üniversite dediğin şey yani bir meslek vermiyorsa sana.
Yani sadece diplomayı alıp basacağım.
Yani üniversitede ne, niye okuyorsun?
Yani herkes Sinan Çetin gibi şanslı olmaz. Eczacılık tam fotoğraf makinesi <laughs> almak ilişkisi herkes kuramayabilir. Gerçekten fotoğraf makinesi istiyorsa eczacılığı okumak zorunda da kalabilir ve kalan bir sürü insan var.
Var, evet.
Peki şey var mı çocuklarda, hani yurt dışına da sık sık çıkıyorsunuz, gerek meslek icabı gerek seyahat icabı. Oradaki akranlarıyla kıyasladığımızda bir girişimcilikte eksiklik var mı?
Yok, Türkiye artık çok iyi. Yani ben yeni gençlerde görüyorum. Bir kere daha ataklar. Ben mesela ben kendi gençliğimde kendi on yedi on sekiz yaşıma bakıyorum. O kadar mahcup, o kadar e, utangaçtım ki şimdiki gençler mesela down diye cevap verebiliyor, pat diye sorabiliyor falan.
Utangaç.
Bu Bilginin çok kolay dolaşımından dolayı, yani aslında bir şey söyleyeceğim. Öğretmenlerimizin daha çok eğitime ihtiyacı var. Çünkü yeni gelen gençlik, hani öğretmenler kendilerini iyi hazırlasınlar.
Evet, bazı insanlarda şeytan <laughs> tüyü vardır. Sinan Çetin öyle. Şimdi geldi programdan önce. Ya ben takılıyorum. Ne dedi, saçlarını kestin ki dedi. Saçlarını öyle daha güzeldi dedi. Böyle hiçbir şeye benzememiş dedi. Yani dobra, dürüst, ondan sonra kötü her şeyi. İşte böyle olmak lazım. Yani dürüst, içi, dışı, yüzü, şeyi, her şeyi aynı.
Hayır.
İşte e, bunlar başarılı olabilir. Çok teşekkür ederiz katıldığın.
Bu arada bitirmeden tanıtım günlerimizin başladığını ekleyelim.
Onu ekleyecektim ben size. Söz sizin, buyurun.
Tabii ki web sitemizde yine daha ayrıntılı bilgiler var ama alıyor zaten işte bu.
Tanıtımda görev alacak mısın Sinan?
Vallahi görev verirse Mansur Bey'in artık ben onun yanında çalışıyorum şu anda. Amir, amirim benim. <laughs>
Evet, tanıtım günlerinde Haliç'te yapıyoruz.
Haliç'teyiz. Haliç'in kenarındayız.
Haliç'in kenarında ve e, o Haliç'in kenarında Sinan Çetin de var.
Haliç'teyiz. Burslardan bahsetmeme gerek yok. Zaten Haliç'te giren burs alıyor.
Artık onu, ona gerek yok. Sinan Çetin'e e, gidiyorsunuz da üniversiteye danışıyorsunuz.
Burs için Sinan Çetin'e.
Evet. üç w nokta haliç nokta edu nokta tr adresinde tıklıyoruz. Evet, haftayı kapattık. Pazartesi günü yine tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın.